Hoş geldin oğul. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Başlayın, başlayın.
Nerede kaldın, neler yaptın oğul?
Otelde kaldım.
Nasıl bir otel bu? Rahat mıydı bari?
İyiydi, bayağı büyüktü.
Ne yedin, güzel miydi?
Hanım, hanım! Bırak da çocuk biraz nefes alsın. Geldiğinden beri ahiret sualleri sorup duruyorsun.
Soracağım tabii. Baksana bir hafta içinde eriyip bitmiş. Ağzından laf zorla çıkıyor. Konuşacak hali kalmamış. Vah yavrum vah!
Tövbe tövbe! Vah yavrum dediğin otuzunu geçti. İş adamı oldu artık. Bırak da biraz da Ahmet'le konuşsun.
O benim evladım.
O da onun evladı. Zeynep kızım, sen de bir şeyler sor. Yoksa anasının susacağı falan yok.
Baba bana ne aldın? Hani Atari alacaktın? Televizyonda gösterdiklerinden. Gene beni uyuttun değil mi? Bak şimdi bir daha gittiğin zaman unutma, tamam mı? O uçan daireden de isterim. Gene beni uyutayım deme ha.
Yorgun musun?
Hmm, hem de nasıl.
İyi geceler.
Gel bakayım buraya aslanım. Babanı seviyor musun?
Evet.
Her zaman sevecek misin peki?
Evet.
Ne olursa olsun sevecek misin?
Elbette sen benim babamsın.
Ya bir gün bir hata yaparsam?
Sen hata yapmazsın.
Babacığım.
Bana bak Hasan, bugünlerde çok dalgınsın, çok düşüncelisin. Geldiğinden beri böylesin. Bir sırıt be! Sırıtmak da parayla değil ya. Neyin var? O kadın mı ha? Haklısın. Dünya ahiret bacım olsun, güzel kızdı.
Daha yatmadın mı ana?
Seni bekledim.
Hayırdır? Niye ki?
Bu saate kadar neredeydin oğlum?
Ökkeş'le, arkadaşlarla biraz eğlendik. İyi geceler ana.
Biraz konuşmamız lazım.
Geç olmadı mı ana?
Olsun. Geç otur şöyle. Konuşmamız lazım. Nen var senin?
Hiçbir şeyim yok ana. Ne olabilir ki?
Var. Ben oğlumu tanımaz mıyım? Sen geldiğinden beri bir tuhafsın.
Yorgunluğum işlerdendir. Ne de olsa yeni öğreniyorum.
Hayır. İşlerle ilgili değil. Sen değiştin. Oğluna karşı, karına karşı, babana karşı, hatta bana karşı bile değiştin.
Ama ben nasıl ol?
Değiştin oğlum. Ben seni bilmem mi? Sen buradasın ama aklın başka yerde. Herkesten, hepimizden uzaktasın. Bana bak, bak! Herkesi aldatırsın ama beni asla.
Bir yabancı gibisin. Farkında değil miyim sanıyorsun? Senin başına bir şey geldi. İstanbul'da bir şey oldu. Seni üzen bir şey. Ne oldu oğul?
Ana ben... Sonra konuşsak.
Anlat oğlum.
Ne olur ısrar etme ana. Bir iki güne kadar bir şeyim kalmaz. Ne olur bana bir şey sorma. İçini rahat tut. İyi geceler.
Siyah saçlarında hatem yüzlerin, garip bülbül gibi zaralar beni. Hilal ebrularına hu gözlerin, tıkın sevdan ile canım yaralar beni. Hudey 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 yaralar beni. Diley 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 yaralar beni. Kaşların Bismillah, yüzün Beytullah. Seni öz nurundan yaratmış Allah. Sevmişem dost seni, terk etmem billah. Aşkına çeneyle canım yaralar beni. Hudey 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 yaralar beni. Diley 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 yaralar beni.
Hadi bakalım, sürüyü topla da gel. Hadi. Al.
Sağ ol. Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Sus kerata, sus artık. E, işler nasıl gidiyor?
Çok iyi baba. Ee, şey, bir iki günlüğüne Adana ve Mersin'e gitmem lazım.
Nasıl istersen oğlum. İşlere sen bakıyorsun. Sorman bile gerekmez.
Güle güle.